Hiç kimseyi dışlamadan, hiç kimseyi yargılamadan partimizi, davamızı, büyük ve güçlü Türkiye sevdamızı tüm gençlerimize anlatacağız. Rabbimizin yardımı, siz gençlerimizin gayretiyle AK Parti ve Cumhur İttifakı'nı iki bin yirmi üç seçimlerinden de inşallah zaferle çıkartacağız. Bu bayrak yarışında nöbeti sizlerin arasından çıkacak siyaset, bürokrasi, bilim, kültür, sanat, spor, girişimci gençlerimize devredene kadar durmadan, duraksamadan gece gündüz çalışmayı sürdüreceğiz. Sevgili gençler, sizler gerçek anlamda bin dokuz yüz ellide başlayan çok partili siyasi hayata geçişimizin üzerinden yetmiş üç yıl geçtikten sonra sandığa gidecek en büyük gençlik grubusunuz. AK Parti iki bin iki seçimlerinde nüfusu altmış beş milyon olan Türkiye'de iktidara on milyon sekiz yüz sekiz bin oy alarak gelmişti. Biz iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimini nüfusu seksen iki milyon olan Türkiye'de yirmi altı milyon üç yüz otuz bin oyla tamamladık. Maşallah. Bir başka ifadeyle nüfusu yüzde yirmi altı artan Türkiye'de biz oyumuzu yaklaşık yüzde yüz elli artırdık. Bu artışı en çok neye borçluyuz biliyor musunuz? Gençlerimize borçluyuz.
Biz seçme ve seçilme yaşını düşürdükçe, gençlerimizin sandığa gitme oranı arttıkça AK Parti'nin oyu yükseldi. Biz göreve geldiğimizde oy kullanmanın yaşı kaçtı? otuz. otuzun altındakiler oy kullanamıyordu. Peki bunu yirmi beşe kim indirdi? on sekize kim indirdi? yirmi beş yaşa indiren biziz, on sekiz yaşa indiren de biziz. Çünkü C H P gençlere güvenmiyordu. yirmi beş yaş. Ya meclisi çoluk çocuğa mı bırakacağız? on sekiz yaş. Meclisi çoluk çocuğa mı bırakacağız? Bu ifadeleri kullanıyorlardı. Biz ne dedik? Kendinize gelin. İstanbul'un fethini gerçekleştiren genç on sekiz yaşındaydı. İşte biz o ecdadın torunlarıyız. Dolayısıyla biz gençliğimize güveniyoruz. İnanıyoruz ki bizim gençliğimiz şu anda nasıl parlamentoda on sekiz yaş genç parlamentoyu evirip çeviriyorsa bundan sonra bunu çok daha başarılı bir şekilde yürütecek. Hatırlarsanız iki bin on üç yılında Gezi olayları başladığında birileri yine harflere döktükleri semboller üzerinden gençlerimiz de aramızdaki bağın koptuğunu varsayarak ellerini ovuşturmaya başlamıştı. Halbuki hemen bir yıl sonra yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde biz yüzde elli iki ile o güne kadar en yüksek oyumuzu aldık. Aynı şekilde evet, yolunun, varlık onun, gerisi hep Angarya, daima yanında Ak Gençlik Sakarya. Milletvekili seçimlerinde yüzde elli, mahalli seçimlerde yüzde kırk dört oy alarak rekor seviyelere ulaştık. P K K'dan D H K P C'ye, FETÖ'den D A Ş'a kadar tüm terör örgütlerinin üzerimize saldırdığı bir dönemde en büyük desteği gençlerimizden aldık.
Ülkemize yapılan en büyük ihanetlerden biri olan on beş Temmuz darbe teşebbüsü gecesi de yine sizler destan yazdınız. O gece meydanlarda aksakallı pirifanilerle çocuğunu evinde bırakıp meydanlara koşan kadınlarımızla beraber en çok da gençlerimiz vardı. Sevgili gençler, benim en yakın mesai arkadaşlarımdan bir tanesi olan iletişimi yürüten Erol Olçok diye bir dava arkadaşım vardı. Onun da bir yavrusu vardı. İsmi Abdullah Tayyip. O gece köprüde ne yazık ki bu hain FETÖ'cüler Erol'u da Abdullah'ı da göğsünden ve sırtından vurarak şehit ettiler. on beş on altı yaşındaydı Abdullah. Salla ayrımlı. İstanbul. İstanbul. Daha çok çalışacaksınız ha. Ona göre. Ben de sizlerin yanındayım. İşte bugün burada gençlerimizle birlikteyiz. İnşallah iki bin yirmi üç seçimlerinin yapıldığı günde yine gençlerimizle omuz omuza yol yürüyeceğiz. Buna rağmen kendi kısır siyasi görüşlerini, ideolojik dayatmalarını, sapkınlıklarını ısrarla gençlerimizin tamamına teşmil etmeye çalışanlar elbette boş durmuyor, durmayacak. Sakarya'dan, şu güzel salonun atmosferinden tüm bu istismarcılara sesleniyorum. Gençlerimizi rahat bırakın. Gençlerimizin yakasından düşün. Gençlerimize yalan söylemeyin. Gençlerimizin gözünü boyamaya, ruhunu kirletmeye, zihnini bulandırmaya çalışmayın. Bu ülkenin gençlerine sabah akşam karamsarlık aşılamaktan vazgeçin. Gençlerimizin özgürlüklerini ellerinden alarak onları modern çağın köleleri haline getiremeyeceksiniz.
Gençler, şimdi buradan tekrar ediyorum. Kimlere? C H P. Kimlere? Altılı masanın etrafında bulunanlara. Ya siz değil miydiniz gençlerin seçilme yaşını önce yirmi beşe ardından on sekize düşürmeye çalışırken bize karşı çıkanlar? Siz değil miydiniz bizi parlamentoyu ve belediye meclislerini çoluk çocukla doldurmakta itham edenler? Siz değil miydiniz her bir gencimiz yüksek öğrenim imkanına sahip olsun diye seksen bir vilayetimizde üniversite kurmamızı kıyasıya eleştiren? Siz değil miydiniz Anayasa Mahkemesi'ne dava açarak gençlerimize verdiğimiz bursları engellemeye çalışan?